Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hiranur'un şey hesabında diyelim.
Roblox.
Hesabında yanık pizza oyunu oynuyoruz. Oyun bulamadık. Biz çok oyun oynuyoruz.
Ne?
Yani bak, orada mı çalışmak istiyorsun?
Ay.
Bak adam bir ne istiyormuş? Böyle maaş falan şey var.
Ne?
Maaş kazandı.
Aa, çok fazla birazcık daha olmuyor.
200 altın.
Ben burada ne yapacağım?
Şanak burada çalışıyorsun.
He.
Müşterilerin istediğine bak.
Tamam ama bana hep kapalı gelip duruyor. Tamam. İş var. Ha, pizza.
O ondan istiyorum. Bir pizza bu kadar kolay mıydı?
Yapma. Acılar da yapıyor galiba.
Aa, petin var. Kedi. En sevdiğin hayvan kedi olduğu için.
Katse.
Bak be, onu istiyor.
Dur.
Masaya niye çıkıyorsun?
<laughs> Ne istersin?
Ne diyecek acaba?
Ne istiyorsun ya?
Gazoz istiyor mu? Aşçılar var.
Gazoz.
Gazoz de.
Gazoz. Hadi.
Gazoz yapıyorsunuz mu? <laughs> Aşçılara bak.
Ben atçı olmak istiyorum ya.
Aşçı olamıyor. Sen ilk başta şey oldun ya. İşte öyle. Ne istiyor?
Ama bu çok kolay bir oyun olacak.
Para kazanırsın, maaşını kazanırsın, evine götürürsün.
Evet, ne istiyorsun hadi.
Ya bak.
Tıkladım bile ona.
Ne diyor?
Ne istiyorsun onu söyle. Ne istediğini söyle.
Gazoz.
Gazoz. Herkes de gazoz yiyor.
Su içmek istiyorlarmış. Ne yapalım?
Sen? Hep bu çıkıyor. Yine sen ne istiyorsun?
Hadi bakalım.
Ha.
Sade anam.
O ne ya?
Arkadaşlar. Yapın. Like atın. Abone olun. Tabii abone olursanız Roblox'un devamı gelecek. Abone değil de like olur.
O çantamda neler var?
Tamam hadi bugün çok fazla istiyorum.
Yeni bir tane şey var.
Bugün bir sürü like istiyorum. Yani tam olarak ne diyorum biliyor musunuz? Benim like ben şu an rekor istiyorum. Bu videoya rekor olarak bir iki like gelsin.
Oha.
Bizim için rekor. Yani gemi mi var orada?
Hayır, benim için değil.
Arkadaşlar o ne? Yani arabadan sipariş ediyorlar.
Ne istersiniz? Basmam. Araba.
Basın ya, oynamayı bilmiyor ya. Arkadaşlar bu yani hep benim kız yapıyor.
Ha, benim bu. Benim hesabım.
Evet ama yine de. Yani hep
Hepsi de benim hesabım.
Demiş. Tamam.
Ne yapalım yani?
Pizza yazıyor. Pizza. Ha?
Dur, o ne, bademli.
Bunu istiyor.
Bademli mi bilmiyorum. Muz mu? Muz ne isteyebilir ki?
<laughs> Ya bu niye hep çıkıyor?
Bilmiyorum.
Hadi.
Ne yaptın yani?
Yanlış.
Halı falan, koltuk falan var. Sen evin mi var? Ben evine gitse bir ev var ya. Mesela bu işin bitti diyelim.
Selam. Bu iş bitti. Sonra lan başka birisi mi?
Evin var sanki. Bak bana ver arkadaşlar. Galiba bu da ev var mı? Bu oyun evli bir oyun mu? Yoksa sadece böyle mi?
Pizza oyunu. Niye ev olsun?
Niye bu da koltuk eşyaları falan var? Mesela ev var. Bak ev varmış böyle 100 lira var. 100 lira var. Yakında ev böyle olacakmış. Ama 100 lira var. 2 liran kaldı.
Daha yok. Neyse evim gidebiliyor muyum?
Galiba iş bitince.
Hiç bitmedi ya.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam. Yani hep diyorsun ama olmuyor zaten.
Evet olmuyor. Yani 2 like için söylüyorum bunu.
Niye iki like?
2 like çok seviyorum.
Niye?
Yani 2 like atanları
Ya benim
2 like bizim için usta.
telefonumda bir şey.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ben şu an. Bir sıkıntı var. Ben televizyonda kendi kanalıma bakacağım.
Niye?
Kaç abone olmuşum diye. Zaten değişmemişti arkadaşlar.
Ya benim şeyim değişiyor hep. Bundan çıkıp bir geri gireyim en iyisi.
Evet, yani girmesi lazım oluyor.
O zaman aççı olabiliyor muyum?
Yok. Nasıl alamıyorsun? Nerede? Arkadaşlar ben televizyondayım.
<laughs> Nerede?
Kendi kanalıma bakacağım ya.
Nerede pizza, margarita? Neredesin?
<laughs> Yani hem zaten oyununu mu arıyorsun? En yukarıda diyor.
Ben bakayım.
Hatta arkadaşlar bugün bir farklılık mı yapsak? Bak bir sorayım. Kanalıma giriyorum.
Pizza, margarita.
Bir sesini açayım kanalımın. Bakayım ne izlesem. Oha 6 günde bunu 13 nasıl izledi?
Aççı olabiliyormuşum. Aççı oldum şimdi de.
Oo tamam. Bunu 3 kişi izlemiş. Fazla. Ben şu anlık en sevdiğim videolardan birisi Pokemon bölüm.
Ne mi bakacağım?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bunu hatırlıyor musunuz? Aranızdan 5 kişi hatırlıyor galiba.
Niye diyorsun?
Çünkü Pokemon 2'yi sadece 5 kişi izledi. Yani şu anlık. Yakında ne olacağız bilmiyorum. Batacak mı ya da kalacak mı? Ses duyulmuyor bile. En çok oyunun sesi duyuluyordu galiba. Aa, bu da Yamazan Parlak yanımdaydı.
Gerçekten mi? Sence kim? Sence?
Yamazan Parlak bu yanımdaydı. Ya ben Yamazan Parlak'ın bir kanalını açayım. Canım sıkıldı, ne yapayım? Arkadaşlar ben Yamazan Parlak'a baka baka oldum ya.
<laughs>
Yamazan Parlak'a baka baka bir sürü Yamazan Parlak var. İşte 20 aboneli olana biz bakıyoruz da. Çok arkada 21 abone olmuş. Pokemon kartı çekmiş. Bir günde 9 kişi nasıl izliyor arkadaşlar? Siz onu çok izliyorsunuz.
Oha yani. Herkes niye?
6 günde 17 izlenmiş.
Dur bekle.
7 günde zaten.
Tamam, tamam, tamam. Gel abi.
Arkadaşlar ona çok destekliyorsunuz. Yani ben o seni çok sevindim. Ay çok.
Şift ya.
Kaç şu an Yamazan'a baktım. Yamazan Parlak'a baktım. Bir Monat'ın YouTuber'ıymış.
Yanlış mı?
Bir Monat'ın YouTuber'ıymış.
Tamam ama şunu almam lazım. Neydi?
Arkadaşlar bir Monat'ın YouTuber'ıymış. Durun arkadaşlar, şimdi sizi birazcık yatlayacağım. Puppet.
Poppy Play'da. <laughs>
Sessiz ol bir. Rahatlatıcı video. Ramazan'ınki de ne de açabilirim arkadaşlar, Ramazan Parlak'ın.
Onda mı Poppy videosu var?
Evet, onu var. İzleyenler bilir. Kaç kişiymiş ilk onu? Oha arkadaşlar, siz çok biliyorsunuz o zaman.
Kapat şunu.
Bu da Ramazan'ın şey var, popitleri. Şu an o da oynuyor.
Tamam, ben şuradan küçük bir hamur.
Arkadaşlar Ramazan Parlak da şey oynuyor. Roblox oynadı. Arkadaşlar sonlandırıyoruz. Az kaldı.
Evet. Ama ben şu... Ya bu niye böyle kötü gidiyor? Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben bu videoyu keseceğim ama görüşürüz. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar geldik şu anlık. O yanlara bakıyoruz. Pokemon bölüm 2. 5 kişi izledi ya.
Açmasan olmuyor mu? Açmasan olmuyor mu videoları?
Videolarımıza girelim. Şu tam olarak fazla video varmış gibi gözüküyor.
Kaç video var? 20 video vardır en fazla.
En fazla.
<laughs> 20 video.
Bizim sanki bir tane videomuz silinmiş. Arkadaşlar bir tane video var, onu silmişler galiba ya. Bir tane video muydu ya? Bakacağım şimdi. Ramazan Parlak'tayım ama bu Ramazan Parlak mı? Ramazan Parlak. Ben direkt kendi hesabıma direkt girmem lazım. Bakayım bizim o video gerçekten silinmiş mi? Dur. Şuradan gözüküyor videolarımız. Kanal 10.007 abone. Bakalım o silinmiş mi? Vallahi silinmiş. Arkadaşlar o videom silinmiş.
Gel, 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 gel.
Videomu silmişler arkadaşlar. Nasıl oldu? Ben şimdi sayacağım.
21.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gerçekten de 20 varmış. Nasıl tutturdum? Ben bilemiyorum.
Ama sen televizyona bak. Şu an açma.
Evet, televizyon bakıyorum. Televizyondan baktım. Arkadaşlar görüşürüz yani. Video bitti. Şu görüyorsunuz değil mi şeyi?
<laughs>
Oradan yapıyorum.